Haluk başım döndü, otur ne olursun. Hah bak geldi Tuna. Hadi aç kapıyı.
Yani check-up yaptırmamıza gerek kalmayacaktı çünkü açlıktan ölecektim.
Tamam tamam konuşma, hadi aç.
Nerede kaldın oğlum?
Kusura bakma ya, birazcık geç kaldım. Nasılsın Meltem, ne var ne yok?
Sağ ol, günaydın.
Hadi. Hadi çıkalım hadi bir an önce, hadi yürü gidelim hadi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba gitmesek mi?
Ya olur böyle şey Haluk ya? Olur böyle şey abicim ya?
Ya şimdi bak gideceğiz. Bir sürü tahlil yaptıracağız. Ondan sonra onların çıkmasını bekleyeceğiz. Alıp onu doktora götüreceğiz. O böyle ağzını yüzünü eğerek onları okuyacak. Biz acaba bir şey çıktı mı diye böyle onu bekleyeceğiz. Gel bu strese girmeyelim.
Ay Haluk amma dırıldandın. Hadi ama ya. Hadi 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 geç kalıyorsunuz hadi.
Hakikaten abicim, hakikaten, hakikaten ya. Bir şey çıkmayacak, sen merak etme. Hadi al abi montunu.
O zaman niye gidiyoruz?
Ya emin olmak için hadi abicim ya. Meltem görüşürüz. Tamam. Hadi iyi bak kendine.
Görüşürüz görüşürüz. Haber verin ha.
Tamam tamam.
Tamam.
Hadi, hadi görüşürüz.
Tamam.
Açım zaten.
Abi geç kaldık.
Tamam çıkışta yersiniz bir şey hadi.
Hadi.
Hadi. Güle güle.
Haluk hadi abicim ya.
Gel.
Buyurun, beni çağırmışsınız hocam.
Kızım bana bir mide ilacı getirir misin? Midem çok kötü yanıyor.
Tabii ki.
Bir de bu Haluk Çetinoğlu ve Tuna Yücel'in tahlil sonuçları çıktı mı?
Bakayım.
Tamam. Çıkar çıkmaz getirirsin.
Tabii ki.
Ya İrem ne oldu işte söyle ya. Bak derdini söylemeyen derman da bulamaz ha.
Tolgacığım, ilgin için çok teşekkür ederim ama buna senin yapabileceğin bir şey yok.
Ya nasıl yapabileceğim bir şey yok. Her zaman yapılacak bir şey bulunur. Belki çare bendedir. Söyle.
Tolgacığım sen bir şey yapamazsın. Bu benim bugüne kadar başıma gelen en kötü şey.
Ne? En kötü şey mi? Ne oldu ya? Bak iyice merak ettim ya. Ne oldu İrem?
Bunu söylemesi benim için çok zor.
İçinde tutuyorsun daha kötü oluyor. Söyle kurtul işte, tutma içinde. Sıkıntı yapar bak.
Bak bununla yüzleşmesi zaten çok zordu. Lütfen dile getirmemi isteme benden.
Evet. Tamam. Sen söyleme bunu bana. Bir kağıda yaz öyle ver. Daha iyi.
Olabilir.
Heh, yaz. Orada bak kağıt var orada. Kalem de var. Yaz, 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 yaz.
Yok, yok yapamayacağım. Hayır yapamayacağım.
Hayda. Ya İrem iyice merak ettirdin beni ha. Ne oldu? Biri bir şey falan mı dedi? Bir şey mi yaptı sana? Ne oldu?
Hayır bana hiç kimse bir şey yapmadı. Ne olduysa ben yaptım. Tek suçlu benim, tamam mı ben?
E tamam yine de söyle. İrem.
Körfez'in kralı yeşil sarı darıca. Körfez'in kralı yeşil sarı darıca.
Hüseyin abi, maç başlayacak. 15 dakika kaldı santraya. Benim gitmem lazım.
Sus İdo. Kamufle olmamız için sana ihtiyacımız var. Akşama özetini izlersin.
Cici Baba Remzi çiçeklerle beklemedi abi.
Şeytan diyor ki indir maskesini, tükür suratına, tükür suratına.
Dur abi ne yapıyorsun? Cici Babaya yapılır mı bu? Ayıp, ayıp.
Kadriye anne geliyor Hüseyin abi.
Hoş geldiniz Kadriye Hanım.
Merhaba Cici Baba.
Merhabalar. Beni kırmayıp geldiğiniz için çok mesudum efendim.
Ben de çok mesudum Remzi Bey.
Ben de mesudum o zaman.
Sus Hatice, usludur, sesini çıkarma.
Buyurun hocam. Haluk Çetinoğlu ve Tuna Yücel'in tahlil sonuçları.
Tamam, sağ ol.
Hocam midenizdeki yanma geçmedi mi?
Yok, geçmedi.
Hay Allah. Bir tane daha ilaç getireyim mi?
Yok yok, gerek yok. Sen Haluk ve Tuna Bey'i içeri al, ben onlarla bir görüşeyim.
Tabii ki.
Hoş geldiniz Meltem Hanımcığım. En yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşimin biricik eşi, şirketimin biricik müdüresi. Benim bakalım bu koltuk en çok kimi özledi tahmin et. Seni. <laughs> Sevenleri daha fazla ayırmayalım. Bu koltuk artık gerçek sahibini bulsun. Buyurun, güle güle oturun.
Ben hiçbir şey anlamadım Arda Bey.
İşinize tekrar hoş geldiniz diyorum Meltem Hanım.
Siz beni bunun için mi çağırdınız?
Surprise! <laughs> Size sürpriz yapayım dedim. Bilirsiniz ben sürprizlerin adamıyımdır. Nasıl, beğendiniz mi sürprizimi?
Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Ben işe geri dönmeyi düşünmüyorum.
Anlamadım.
Siz beni bir şeyler danışmak için çağırmadınız mı buraya Arda Bey?
Evet Meltem Hanımcığım, yani tabii ki yani benim size danışacak bir sürü şeyim var. O yüzden hiç vakit kaybetmeyelim. Siz hemen geçin yerinize. Ben de buraya oturayım böyle yavaş yavaş tatlı tatlı danışmaya başlayayım. Nasıl diyorum?
Hiç iyi demiyorsunuz. Ben bu emrivakiden hiç hoşlanmadım.
Anlamadım.
Ben işe geri dönmeyi düşünmüyorum Arda Bey.
Söylüyor musun, söylemiyor musun?
Ya Tolga bak zaten dert başımdan aşkın. Lütfen bir de seninle uğraşmayayım ne olur ya.
Uğraşma işte, söyle kurtul. Bak vallahi akşama kadar başının etini yerim söyle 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 diye.
Tolgacığım sen bir şey yapamazsın. Buna hiç kimsenin gücü yetmez.
Ya nasıl bu kadar emin konuşuyorsun? Daha yani derdin ne olduğunu söylemedin ki gücümün yetip yetmeyeceğini konuşuyoruz. Söylesene bir.
Söylemem.
Niye söylemiyorsun peki? Bu kadar yani şey yaptım bunu.
Çünkü utanıyorum.
Haluk, kötü bir şey mi çıktı abicim ya?
Ne bileyim ben oğlum.
Baksana doktorun suratına ya. Bak nasıl bakıyor acıklı acıklı ya.
Kesin kötü bir şey çıktı.
Kesin çıktı abi. Of dedi ya. Haluk tutup of dedi adam. Çok kötü. Çok kötü diyor Haluk. Doktor çok kötü diyor. Çok kötü diyor.
Doktor bey, açıkça konuşabilirsiniz. Ben taş fırın erkeğiyim. Yani her şeye dayanabilirim.
Ben dayanamam abicim ya. Ben dayanamam. Söylemeyin açıkça. Bana söylemeyin en azından ya. Söylemesin Haluk ya.
Tamam, tamam. Bana da söylemeyin. Tamam. Ben de duymak istemiyorum.
Ya ben çok acıktım. Tost istiyorum.
Tabii Hatice kızım. Ne istiyorsan söyle.
Yok öyle tost most şimdi sırası değil. Buyurun Remzi Bey, sizi dinliyorum.
Kadriye Hanım, öncelikle bunlar sizin için.
Çok zarifsiniz.
Cici Baba Remzi emekli çiçekçi galiba abi.
Tutmayın beni.
Dur abi.
Fark ettiler bizi Hüseyin abi.
Aa, fark edildik. Hadi. 1, 2, 3.
Körfez'in incisi, yeşil sarı darıca. Körfez'in incisi, yeşil sarı darıca. Darıca.
Darıca'nın maçı var herhalde.
Olur olmaz her yerde böyle bağırıyorlar Remzi Bey. Neyse, nerede kalmıştık sizi dinliyorum.
Evet, çok haklısınız.
Arda Bey, ne olur ısrar etmeyin. Ben işe geri dönmeyi düşünmüyorum.
Ya ama hani Meltem Hanımcığım anlamıyorum. Yani siz benim hayatımda tanıdığım en başarılı iş kadınısınız. Yani mesleğinizi öyle en top noktasındaki öyle pat diye niye bırakıyorsunuz?
Arda Bey, bir kere öncelikle çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ama ben bundan sonra hayatımda farklı şeyler yapmak istiyorum. Bir kere Haluk'la yeni bir hayata başlıyoruz. Bir çocuğumuz olacak.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.